Günaydın kara kuzu. Günaydın anneye babaya, günaydın arkadaşlarına, günaydın tüm dünyaya. Neden ağlıyorsun tatlı bebişim?
Hasta.
Aa, hasta mı oldu Derin? Oo. Göz damlanı sıkalım mı yine? Hı? Sıkalım mı göz damlanı? Hadi gel. Evet, çünkü saat geldi. Öğlen oldu. Hı? Öyle yapma, gel katlayalım. Two. Aç gözünü. Hadi bir, iki, üç. Aç gözünü. Bir, iki, üç. Hadi. Aç bakayım. O kadar çok huysuzlar ki çünkü bu vücudu rahat değil. Bunu süreceğim gözümün altına, çok hoşuma gitti. Fark ettim ki o kadar uykusuz kalmama rağmen bu cildimi bayağı bir şey yaptı böyle. Ee, açık canlı gösterdi. Sadece bu, bir de bunun jel kremi. Saat dört oldu. Bizimkiler, annem ve teyzem çarşıya indiler. Kadıköy'e indiler. Hava bugün İstanbul'da çok siyah, yağmurlu ve soğuk. O yüzden iki çocukla ben yapamam dedim. Ben çıkmadım dışarı. Hem de çocuklar zaten hasta diye. Onlar Kadıköy'de dolaşıyorlar. Mülkiyet gitti, saçını dip boyalarını yaptırdı geldi. Ben de yerini duş aldırdım. Yemeklerini yediler. Arya'yı da annem geldiğinde birlikte yaparız. Çünkü sünger yok ve duş kabini. Duş kabininde nasıl banyo edeceğiz bilmiyorum. Birimiz tutup birimiz yıkaması gerekiyor. O yüzden <laughs> annemi bekliyorum. Videoları böyle on üç ile on sekiz, en fazla on dokuz dakika arası tutmaya çalışıyorum. O yüzden pek bir şey çekmiyorum. Yoksa sizi düğün evi diye boğarım ama <laughs> fazla bir şey yüklemek istemiyorum. Böyle en öne çıkan kısımları yüklemeye çalışıyorum. Bu önümüzdeki üç günde hala düğün telaşlarıyla geçecek. O yüzden bilginiz olsun. Perşembe pazarı var burada, hemen aşağıda kuruluyor. Ee, Teyzemler geldiğinde annemle teyzem inecek aşağı. Belki ben de inerim sırf meraktan bakmak için ve eşya taşımak için. Çünkü meyve sebze bayağı yoğunlukla alacaklar. Malum çok insan daha gelecek bugün, yarın. Peki benim bu kameramın lensini ayna gibi kullanmama ne demeli? Şu an yani boş çekiyorum.
Video, ha video çekmiyor mu?
Çekiyorum ama boş çekiyorum. En iyisi kapatayım. Evet, yemek yedikten sonra bu, bu şekilde oluyor dudak. Bu şekilde oluyor yemek yedikten sonra. <laughs> Baksana dudağıma.
Dönem oldu. Ruju gitmiş.
Hmm. Akşam pazar gezmesine çıktık. Gezme değil tabii ki. Bir şeyler almamız gerekiyor yarın için. Kına için yemekler yapılacak değil mi anne? Yanlış bir şey söylemeyeyim.
Kına için yemek yap.
Evet. Yemekleri yapıp salona mı götüreceğiz?
Aha.
Evet. O yüzden alışveriş yapacağız. O kadar ben oradaki pazarları dolaşırken siz de demiştiniz ki bir de gel buradaki pazarları dolaş diye. Aynen öyle yapıyorum. Bu arada saçımı daha düzleştiremedim ama pazara geldik. Özledin mi anne Türkiye pazarlarını?
İşte pazarlar çok güzel tabii. Böyle cıvıl cıvıl insanlar alışveriş yapıyor, kalabalık.
Sen Mersin'deyken hiç pazarlara gidiyor muydun? Mutlaka ki gidiyordun.
Tabii ki gidiyorduk pazarlara. Perşembe pazarımız vardı orada dahi.
Orada da mı perşembe günüydü? Oo, böyle yokuş aşağı yağmur yağıyor diye çadırlar kuruldu. Bak hemen uyudu. Uykusu vardı zaten.
Hemen gitti. Ne yaptın?
Poşet alabilir miyim ya?
Ha? Haydi şurada kaçacağım.
Keşke domates salça yapmasaydı aslında.
Ben de öyle diyecektim ama sen ay.
Kaç kilo abla? Üç. Abla bunlar dolarla gelmediği için ucuz. Bunlar Türk malı. Onun için ucuz ucuz satıyoruz. Al kesin. Gördün mü? Çıt çıt Ayşe.
O zaman üç buçuk.
Evet. Kaç kilo istiyorsun?
Kaç?
Güzel abla. Bir buçuk kilo beş. Üç kilo verim on ver.
Tamam.
Kampanyada. Akşam erken gideceğim.
Kötülerini atma içine, kötülerini atma bak.
Kötü satarsam Oğuz abim ölsün. Bak Oğuz orada. Oğuz kameraya salla. Evet, bu fasulye bir bizde var, bir de Ankaralı Hulusi'de.
Sen de iki kilo yap.
Onun da cenazesi vardı, sabah Ankara'ya gitti.
Şimdi düğün olmasaydı var ya, bunlar on kilosunu alırdı, yirmi kilo. Ne ama şimdi bu telaşa yapamam. İmkansız. Aa domatesin.
Evet, domatesler. Teyze çıkartalım mı domatesleri?
Ne oldu, ne oldu?
Bir şey değil ya, zaten şurada hemen.
Fasulye tarla son elveda. Tarlada son elveda.
Şunu al. İlk bunu, sonra bunu koy.
Evet, son elveda.
He he at, patlıcanı koy alta bir şey olmaz.
Sonra kabak. Al koy onu da.
Çok güzel fasulye gerçekten. He. Ben hep burada alıyorum zaten şeyini.
Üç tane iki kilo.
Üçer kilo yap düz olsun on lira. Üç kilo on lira.
Yapayım mı?
Buyur.
Yap üç kilo yapsın on lira.
Üçer kilo yapayım on lira. Üç tane üç kilo yapayım.
Tam konserve yapılacak şey.
Otuz lira.
Şimdi
Kobra Necdet'in kaynanası evleniyor da. Akşama düğünü var. Nikaha gideceğiz.
Abla hep patates çekiyor, insan bizi de çeker ya, Allah'ını seversen.
ne kadar?
Sen iste yeter.
Patates nerede?
Pazardan aldıklarımız bunlar. Şimdi Mülkiyet hepsini dolaba yerleştiriyor ama nasıl sığdıracaksın dolaba? Hepsi sığmayacak.
Sığmazsa biraz balkona götüreceğim.
Şey, balkona indireceksin.
Hava soğuk olduğu için bozulmaz yani.
Daha herhangi bir menü planı akılda yok ama bir şeyler aldık. Yani asıl lazım olan meyveleri, şey sebzeleri. Onlarla da artık bir şeyler düşün, düşünülür bu akşam. Ona göre de plan yapılır. Bu arada dudağım şey olmuş. Dudak kalemim şeyden, rujdan daha koyu kaldı. Eski yetmiş seksenlerdeki gibi. <laughs> Karanlıkta görmedim. Ee, anne!
Aa, kim gelmiş?
Verelim mutluluğunu bence çek.
<laughs> Nerede? Aşkım söyledim ya sana teyze gelecekti diye.
Şımardı, şımardı, teyzeler şımardı benim.
Hoş geldiniz. Yoruldunuz mu?
Ay buna
Ha?
Onu ablam
Uçak seyahati nasıl geçti? İlk defa bindiniz uçağa.
İyi.
Ha? Heyecanlandınız mı?
Robin abla beni bekliyordu ki korkuyorum ama korkmadı.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. En güzel tarafıydı böyle.
Ha? Biz geldiğimizde çok korkunçtu. Böyle rotel falan şey yaptı, ne diyorlar ona?
Very nice, çok iyi.
Uçak sallandı bayağı. Nasıl geçti?
Biz çok iyi geldik. En önde oturduk.
Kulaklarınız ağrıdı mı?
Yok, bir, bir tek
Hiç. E biz de bir ön koltuğun arkasıydı ama kulaklar gitti.
Evet, biz ikinci, evet kulağım.
Biz gayet rahat geldik.
Rahat geldiniz. Bir şey çiğnediniz mi gelirken?
Peki kimi öpmedi?
Hiç de sakızı valize koymuştum onu.
Unuttun ha. Ay Rozan sanki şey hiç böyle sanki şu an sanki böyle şey Londra'da böyle dayımlara gitmişim gibi bir his oldu şimdi.
Uzun zamandır.
Ey Rozan hadi gel bir kahve içelim.
Ee, daha da.
Ee, biz gidiyoruz derin.
Ama oğlumu öpmedim.
Hadi yap bakayım.
Kato, Kato, Kato. Koş.
Gittik pazar yaptık, gittik besmele listesini aldık.
Kim geldi? Kim geldi? Kim kim? Ha?
Gittik çerezleri aldık.
Annem kızım çok hasta. Saçı da yağlandı. Derini banyo ettim. Onu birazdan banyo edeceğim. Hanımlar, beyler, kızlar, gençler. Ne haber?
Kına çerezlerini hazırlıyoruz.
Dayıcım. Bak bizim dayımız bir tanedir. Dayımı, dayımın fanları çok, fanları çok.
Çerezleri hazırlıyoruz.
İyi yaşa bak, o kadar da doğru söyledim. Kına çerezlerini hazırlıyorlar. Oo.
Eğlenceli ve güzel kardeş.
Şöyle poşetlere koyuyorlar böyle.
Bardaklar, her birine iki bardak.
İki fincan bardağı mı?
Çay bardağı.
Yok canım, çay bardağı.
Çay bardağı böyle. Ama bayağı büyük yani bu değil mi? Güzel, tam bulunmuş yani, bulamadık çünkü. İyi bulduk.
Tam iyiymiş.
Hı hı.
Bunlar üç, üç tane mi koyayım çünkü?
Bunlar
Doldur. Koy koy. Şuraya kadar koy işte.
Kız sen Londra'lardan gelip de kına torbası mı hazırlayacaksın kız? Kız sen?
Tabii ben de buradayım.
Gel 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 gel. Kimse misafir gelmedi.
Yaparken birini benim adıma birini kendimiz adına yapalım.
<laughs>
Yok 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 gel kızım.
Öyle bir şey yok ya kız.
Birazdan ceyiz gelecek. Gelin ceyizi gelecek.
Yeriz.
Oo!
Şimdi ben kız tarafıydım, kız tarafında iş yaptırılmaz.
Rozan.
Biz de kız tarafıyız.
Tarafı yapar. Bu kınadır.
Biz hayır. Kız hayır.
Kınadan kız tarafı yapar.
Hayır, sen iki taraflısın.
Bilmeyenler için söyleyeyim.
Yine
Gelinimiz aynı zamanda bizim köylümüz oluyor. Yani dayımın baldızının kızı.
ve o da önemli, o da aynı. Gün
Ba- dayımın baldızının kızı. Aynen. Dayı, yani dayımın yeğeniyle yengemin yeğeni evleniyor, öyle söyleyeyim.
Halamın oğlu evleniyor.
Aynen, Rozan'ın da teyzesinin kızı hem de halasının oğlu evleniyor. Bu arada saçımı fönledim, o yüzden böyle şakır şakır şarlar. Kız benim kızım ne kadar da güzel kız kız. Kız sen kimin kızısın kız? Lay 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 lay.
Hey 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 hey. Ezgi sen zıldıt güzel çekiyormuşsun.
Eee, kızım bende her şey var.
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my Lou, my darling.
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Skip to my Lou, my darling.
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my Lou, my darling.
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my Lou, my darling.
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Skip to my Lou, my darling.
Biz şu an gelin evine geldik. Onlar bize kahve yapıyorlar. Ama çekemiyorum maalesef. Neden? Çünkü gelin diyor ki beni düğün günü çek diyor. Güzelliğimle çek diyor beni. O yüzden düğün günü göreceksiniz gelini. Şu an kahveler yapıyor. Mis gibi kahvemizi içeceğiz. Ondan sonra da e, eşyalarımızı ha?
Ellerini çek bari kahve yap. Elini çek.
Eşyalarımızı toplayacağız. Gideceğiz tabii. Ayna arkamda var. Sürekli bir bu arka planı çekmezsem olmaz bende. Bu da bizim kivramız.
Ay canım benim, ben de öptüm. Ya.
Ya.
You're gonna need lights to climb a mountain. You gotta keep the light close to you. I'll be the pillar when you're stumbling, and in my arms I'll keep you.
Bunlar çeyiz. Böyle. Çok güzel. Çiçekler ne zamandan? Elmas. Ha ha.
Çiçeği.
Ha. Çok güzel kurmuşlar. Biz de kapıda duran.
Ne ne ne?
Biz izin vermiyoruz.
Ay.
Biz, biz görümceye kirve olarak izin vermiyoruz.
Çekil orada. Ver. Canse gelir misin buraya?
Kapıda duruyoruz. Yoksa gelin sandığa oturacakmış. Tabii ki izin vermeyeceğiz sandığa oturmasına. Değil mi kız?
Mara. Hayır kimse bir şey demiyor.
Hayır, sandığa ben oturacağım. <laughs> Gelin sandığa oturmuş, ben oturacağım. Görümce sandığa oturdu. Gelin. <laughs> Aldın mı? Sen mi oturman gerekiyor?
Kaynana. Kaynanası.
Ha.
Fark etmez artık abla.
Bak Cansel de, Cansel de dünyalar güzeli bacısı, dünyalar. Kız ben düşeceğim, bana bakın neyin üstüne çıktım. Sırf sizin için video çekeceğim diye. Bak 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 nereye çıktım bak.
Bahşiş olmadan çeyiz gitmiyor ona göre.
Always be around. I will keep you safe and sound. I will always be around. Oh.
Tamam.
Bahşiş değil mi?
Evet, bahşiş.
Evet bahşiş. Ama adettir bu. Kaşanlı doğru söyle adet.
Teşekkürler. Kameraman olmak ne kadar zormuş.
Ne kaça boynuz dedi?
Vallahi kılıktan kılığa girdim. Sırf sizin için nelere katlandığımı bir bilseniz var ya. Hadi eve götürüyoruz.
I will always, and I will keep you. I will always, and I will keep you safe and sound. I will always be around.
Ne yapıyor?
I will keep you safe and sound. I Will
Gelinim ceyize gidiyor.
always be around. I will keep you safe and sound. I will always be around.
Arkadaşlar hep beraber. Hep beraber.
Oh oh oh. Canıma da değsin.
Canıma da değsin.
Mavi.
Kabul
Ben de mavi mavi.
Bahşiş, bahşiş.
Mavi renk istiyorum.
Oho, kendi.
Damat
Allah'ım. Annem sen ne yapıyorsun bu saatte? Hadi uyuyalım aşkım. Hadi uyuyalım mı? Damat bey ne yapıyorsun?
Damat perdeyi takıyor.
Damat bey.
Perde takıyor.
Ya takılır artık o perdeler. Ha?
Oy.
Aa, burası soğuk. Hı, ben de geliyorum şimdi. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Olsun değil mi yani?
Kendinize bakın.
<laughs> Olsun. Bugünlük de bu kadar yeter. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yarın daha güzel videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Bye.